Herkese selamlar. Almanya'da yaşayan 47 yaşında boşanmış bir erkeğim. Bundan 13 ay önce Instagram'da benden 2 yaş büyük bir kadınla tanıştım. İlk arayan oydu. Sohbet etti ve neredeyse her gün telefonlaşmaya başladık. O bana fotoğrafını gönderiyordu. Ben de ona. Evli olduğunu söyledi. İlk başta umursamadım. Hollanda'da yaşıyor ve bana 160 kilometre uzaklıkta. İlk buluşmamızda evime geldi. Kocamı seviyorum dedi ama benimle görüşmeye, beraber olmaya devam etti. Geçtiğimiz Ağustos ayında ona bağlandığımı anladım. Elimde olmadan kıskançlıklar başladı. O eşiyle tatile gitti. Kıskanıyordum. Bana eşim yanımda, yazma, arama diyordu. Eşi bir gün telefonu karıştırmış ve aramaları görmüş. Öylesine bir arkadaşı olduğumu söylemiş ve kimseye aramayacağına dair yemin etmiş. Beni de aramadı. Sadece yazışıyorduk. Bundan 3 hafta önce evimde buluştuk. Her zamanki gibi mutlu şekilde ayrıldık. Kısa bir zaman sonra yazdıklarıma cevap vermemeye başladı. Soğuk davranmaya da. Bundan bir hafta önce de bana bir daha yazma, eşimin ve evliliğimin zarar görmesini istemiyorum dedi. Ona çok bağlanmıştım. Ama düşünüyorum, evli ve çocuklu bir kadın. Olmazdı zaten. İmkansızdı benim için. Ancak hiç aklımdan çıkmıyor. Unutamıyorum. Ona tekrar yazmak istiyorum. Sonra vazgeçiyorum. Sonuçta imkansız bir şey bu. Aslında bu ilişkiyi kendime yakıştıramıyorum. Sizlere anlatmak istedim. Sizlerden bir cevap almak istiyorum. Nasıl unutabilirim? Psikolojik olarak yıpranıyorum. Biliyorum yaptığım yanlış. Bana tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim. İkinci itiraf. Merhabalar, 32 yaşındayım. Kız arkadaşım ise 24. İş güvenliği uzmanıyım ve doğal olarak her daim sahadayım. İş yerindeki tek erkek benim. Çalışma arkadaşlarım kadınlardan oluşuyor. Çalışma alanına giderken doğal olarak yanımda kadınlar bulunuyor. Evli olanlar hakkında hiçbir zaman sorun yaşamadık. Ama bekar biri yanımdaysa kız arkadaşımın hemen yüzü asılıyor. Bana o günü zehir ediyor. Defalarca karşıma alıp konuştum. Ben keyif için gitmiyorum. Benim işim bu dedim. Ama anlamadı. Ben de sonunda ayrıldım. Çok uğraştı barışmak için. Değiştiğini, bütün hatalarının farkında olduğunu söyledi. Bir ay sonra barıştık. 2 ay güzel gitti. Ama yine işe alınan bekar bir kadın nedeniyle ortalığı karıştırdı. Bana ben sana güveniyorum ama kadınlara güvenmiyorum dedi. Ve bu sözler benim çok ağrıma gitti. Çünkü sevgilim benim aklımın çelinebileceğini düşünüyordu. Bana güvenmediğini düşündüğümü, bana güvenmiyorsa ayrılmamız gerektiğini söyledim. Bana sana güveniyorum ama kadın senden hoşlanabilir diye açıklama yaptı. Kadın daha ortada bile yok. Bir de güvenden söz ediyor. Bu nasıl güven? Değiştiğini dile getirirken yalan söylemiş. Acaba ayrılmak doğru bir karar mı? Yoksa fevri mi hareket ediyorum? Bana tavsiyelerde bulunursanız çok ama çok sevinirim. İki arada bir derede kaldım.
Üçüncü itiraf. Selamlar. Ben 4 yıllık evli bir bebek annesiyim. Eşimle nişanlıyken bile tartışmalarımız olurdu. Hep düğün stresine yorardık. Ancak evlendikten sonra da ağlamadığım tek bir gün bile olmadı. İlk seneler kavga edince gönlümü alırdı. Beni sevdiğini bilirdim. Ben tez canlı biriyim. O ise son derece sakin birisi. Bir şeye üzülsem ağlasam başladı yine çocuk gibi ağlamaya. Yaşının insanı ol biraz der. En sonunda çocuk istemeyen ben belki yuvamız şenlenir umuduyla hamile kaldım. İşte o an kötüleşti her şey. Çok zor geçen bir 9 ay. Beni bir kere bile arayıp nasılsın diye sormayan bir kayınvalide. Eşimin ailesi doğum olduktan sonra bu kez her gün onlara bebeğin fotoğrafını atmamı istediler. Lohusalık stresiyle uğraşırken gelsin sevsinler, fotoğraf paylaşmak istemiyorum dedim. Ama eşim inatla her anını paylaştı çocuğun. Bir gün görümceme bebeğin uyurken çekilen fotoğrafını yollayınca beni eşime şikayet etti. Eşimin beni hiç tutmaması, hiç anlamaması nedeniyle boşanma aşamasına geldik. Sonra başkaları tarafından barıştırıldık. Şimdi ise işten gelip çok yorgunum deyip o çok sevdiği telefonundaki filmlere gömülüyor. Niye bu şekilde davranıyorsun deyince önce sen kendi davranışına bak. Ondan sonra sevgi bekle. Sana karşı sevgi kalmadı içimde diyor. Nişanlıyken 10 yıllık krediyle ev aldık. Krediyi ben çektim. Şu an evde bebeğime bakmak isterken çalışmak zorundayım. Bir gün iyiysek 10 gün küs oluyoruz. Artık dayanamıyorum. Ama bir yandan da boşanmamıza neden olacak ağır bir durum yaşanmadığı için çocuğumu babasız bırakmak istemiyorum. Ne yapmalıyım? Tavsiyelerinize çok ihtiyacım var. Dördüncü itiraf. Merhabalar, 51 yaşında bir erkeğim. Üniversitede tanıştığım ve çok zor açıldığım 24 yıllık eşimi 3 yıl önce pankreas kanserinden kaybettim. Yurt dışında okuyan bir kızımız var. Eşimden sonra hiçbir kadınla ciddi bir ilişkiyi yaşamadım. Ta ki karımdan miras kalan yardımcısı, yabancı uyruklu hanım artık yaşlandığını ve yurduna dönmek istediğini söyleyene kadar. Ona bana senin kadar iyi birini bul öyle git dedim. O da kendi ülkesinden bir kız getirdi. İşi öğretti ve gitti. İzin günlerini aynı şehirde hasta bakan annesinin yanına giderdi. Aynı şekilde o da izninde kızının yanına geldi. Yetiştiği kültür gereği biraz rahat davranan ve giyinen, endamı yerinde olan bu mavi gözlü çalışanıma bazen seksi de gelse duygusallık yakınlık duymadığımı düşünürdüm. Bir gün annesinin yanına gitmemiş, telefonu da kapatmıştı. Ertesi gün ona ulaşamadığım için tekrar aradığımda yeni tanıştığı birinin evinde kaldığını söyledi ve annesine bahsetmememi rica etti. İlk tepkim şaşırmaktı. Ama sonra iş değişti ve fena halde kıskandığımı anladım. O gün bugün çok acılar çekiyorum. Her evden çıkışında acaba nereye gidiyor diye üzülüyorum. Farkında değilim ancak davranışım değişti ki birkaç kere bir sorun mu var diye sordu. Durumu açtığım yakın arkadaşım, biz bekliyorduk ama sen hiç yanaşmadın ki kıza dedi ve eklediler.
Bak birkaç sorun var. Önce senden 19 yaş küçük. Sonra ilgini reddedip işten ayrılırsa başka dert. Kabul edip yanında kalsa bu defa sen çalışanın gözüyle bakıp iş bekleyemezsin. Haklılar da. Ben yaş farkını tolere edebilirim. Ona da bir yardımcı tutacak maddi gücüm var. Tek problem beni reddedip yanımdan ayrılması. Yıllar önce ilk ilgi duyduğum kız arkadaşıma bir cesaret açılıp evlendiğim için şimdi nasıl yaklaşacağımı da bilemiyorum. Bu konuda çok tecrübesizim ve reddedilmekten çok korkuyorum. Sizce ne yapmalıyım? Bana tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim. 5. itiraf. Herkese selamlar. Ben 5 yıllık evliyim. Belki evliliğimiz görücü usulü oldu ama eşimi seviyorum. Biz kayınvalidemlerle oturuyoruz. Benim için artık sıkıntı yok. Onlarla yaşamaya alıştım. 3 yılda en küçük görümcemle oturdum. Eşi ben evlenmeden vefat etmiş. Sonra o evlendi tekrar. Kendi yuvasını kurdu ve gitti. Şimdi ise diğer görümcem geldi yanımıza. Eşiyle sorunları vardı. Hemen hemen bir yıldır da ne boşanıyor ne de başka bir şey yapıyor. Dava açtım diyor ama netice yok. Benim sıkıntım tam da burada başlıyor. Evimiz 3+1. Kayınvalidem, kayınpederim, 2 de çocuğumuz var. Kendimize anca yetiyor. Şimdi eşim, ablam da bizimle yaşasın, büyük bir ev alalım demeye başladı. Ama ben istemiyorum. Tamam, annesi babası başımızın gözümüzün üstünde. Onlardan bir şikayetim yok. Halden anlayan insanlar. Ama bir de görümcemin büyük bir çocuğu var. Bu durumu zorlaştırıyor. Eşime defalarca anlatmaya çalıştım. Ancak beni hep susturdu. Evimizdeki bu kalabalık beni çok yordu. Hiçbir şeye yetişemiyorum artık. Ayrılmayı düşünmeye başladım. Bir yandan istemiyorum da. Ben bunca yıldan sonra ne yapabilirim? Nasıl yaşayabilirim? Stresten çocuklarım da hırçın oldu. Ben de dert sahibi olmaya başladım. Eşimin maddiyatını, maneviyatını, sağlığını düşünüyorum. Ama onun bana böyle davranması beni çok kırıyor. Görümcemle çocuğu bize gelip yerleşmeden önce çok şükür kendi tuzumuzda kavruluyorduk. Üstelik bu geçici bir durum değil ki. Hadi bir süre idare edeyim, katlanmaya çalışayım ancak nereye kadar sabrederim? Şaşırdım artık. Ne olursunuz bana bu konu hakkında bir akıl verin. Tavsiyelerinize çünkü çok ihtiyacım var.